Ya mesele yani uzun uzadıya konuşmaya gerek yok. O kadar güzel e, yazmış ki sevgili kardeşim. E, hemen şurada bakıyorum. Vallahi bir İzmirli olarak bu haberden çok utandım. Lütfen sen utanma. Yani hakikaten kötü insanın herhangi memleketi yok. Ya şu coğrafyadan acayip kötü insan diyebileceğimiz e, ya da bu faşizme e, yaslanabileceğimiz herhangi bir yer yok. Bu çok planlanmış bir şey. Yani saygıdeğer savcılara, Sayın Türk Adaletine, Sayın İçişleri Bakanı'na buradan yalvararak söylüyorum. Bu planlanmış bir katliam teşebbüsü. Bakın cinayet teşebbüsü demiyorum. Katliam teşebbüsü. Bunu yapabilen adam, bunu yapabilen adam her şeyi yapar. Yani çoluğunu çocuğunu anneli babalı alıp maça gitmek isteyenler, ne bileyim futbolu seven insanlar var. Güvenli bir şekilde maçta tezahüratını yapıp doksan dakikanın sonunda evine aynı güvenle dönmek isteyenler. İzmir dün onların resmen rezervi altında ezildi. Yani suçsuz insanlarda, suçsuz insanlarda bu planlı şey tatbikatla değil, bu planlı eylemin e, mağduru oldular, gadrine uğradılar. Koskoca bir kenti e, şey altında bırakıyorsunuz fanatizminizle. Yani bu ülkede e, otobüsler bıçaklandı, mühendis e, otobüsler e, kurşunlandı, mühendisler bıçaklandı, e, genç çocuklar öldürüldü, ötekinin boğazı kesildi, bu oldu. En son bir füze atmadığınız kalmıştı, füze de atıldı. Daha ne yapacağız? Futbolun gerçekten bir dostluk, futbolun gerçekten bir centilmenlik oyununu olduğunu iddia eden kardeşler, özellikle çıkıp konuşan spor yorumcuları. Gerçek yorumu sizden bekliyorum. Ya bu işin sonunda o kafası yarılan kaleciye saldıran arkadaş denetimli serbestlik şartıyla bırakılırsa? Bakalım suç dosyasında kaç tane e, suç arka arkaya sıralanıyor olur. Normal kafalar değil. Hıncınızı futbolcudan çıkartıyorsunuz. Hıncınızı hayvanlardan çıkartıyorsunuz. Hıncınızı çocuklardan çıkartıyorsunuz. Hıncınızı arkadaşlarınızdan, kardeşinizden, annenizden, babanızdan vesaireden çıkartıyorsunuz. Böyle bir haftaya başlanır mı? E başlanır. Utan Türkiye. Yapabilecek hiçbir şey yok. Bunu kendi kendimize biz yapıyoruz. Mesut Yar Official Instagram'daki adresimiz. Sessiz kalma. Hemen hemen her haber bana sorarsan diyebileceğin kadar değerli bugün. Bir iki tane okuyalım. Bana sorarsan küçük sayıdaki insanların arsızlığı bizi korkutmasın. Asıl korkmamız gereken haksızlığa susan insanların kalabalığı. Tuğba. Çok teşekkürler. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Göztepe Altay maçında çıkan olayların sonunda bir açıklama yaptı. Teessüflerini de bildirdi. Çelik, hadiseler hepimizi çok üzdü. Yaralanan taraftarlara acil şifalar diliyoruz dedi. Hukuki süreci takip edeceğiz ifadesinde kullandı sevgili izleyen Çelik, saldırganların Göztepe ve Altay'ı temsil edemeyeceğini söyledi. Tüm vatandaşlarımız provokatörlere karşı dikkatli olmalıdır mesajını paylaştı. Sporun ruhuna ve huzura gölge düşürmeye çalışanların gereken cezayı alacağını belirtti Çelik.